Düşmanlar kahrolsun. Tanrı Türk'e yar olsun. Ben kurtlarla uğraştım, Altayları dolaştım, şamanımla bağlaştım. Dedi uğurlar olsun, Tanrı Türk'e yar olsun. Yar oldu yollar bana, söyledi diller bana. Turan eller var olsun, düşmanlar kahrolsun. Tanrı Türk'e yar olsun. Dolaştıkça Turan'ı, andım Bilge Kağan'ı. Gördüm Fatih Sultan'ı, dedi uğurlar olsun. Tanrı Türk'e yar olsun. Yar oldu yollar bana, söyledi diller bana. Turan eller var olsun, düşmanlar kahrolsun.
Tanrı Türk'e yar olsun. Turan eller var olsun. Tanrı Türk'e yar olsun. Turan eller var.
Ses bir, iki, üç, dört deneme. Ses deneme. Aç sesini biraz. <clears throat> Ol deyince olduran, gönüllerimizi imanla dolduran Yüce Mevla'nın doksan dokuz ismiyle. Kardeşlik Kültür ve Dayanışma Yörük Türkmen Derneği'nin tertiplemiş olduğu yirmi bir Mart iki bin yirmi dört Nevruz Bayramı Türk dünyasına, milletime, kardeşlerime armağan olsun. Nevruz malum Türk'ün geçmişten bugüne kadar kutladığı önemli milli bayramlardan bir tanesidir. Nev gün demek, bazen ruz, uz denmiş, bazen roz denmiş ama Nevruz yeni gün demek. Yani bugün tabiatın yeşile dönüştüğü ve bundan sonra bize toprak ananın, özellikle toprak ana diye hitap ettiğimiz toprak ananın bize nasipler, rızıklar vereceği döneme geçiyoruz. Bereketin, bolluğun olduğu bir döneme geçiyoruz. Ben de bugün Rabbimden niyaz ediyorum. Özellikle, öncelikle Türkiye'me, milletime, sonra Filistin halkına, Doğu Türkistan'a kadar tüm kardeşlerimize, ümmete bolluk, ferah, mutluluklar diliyorum. Malum destanımızda anlatıla gelen Ergenekon'umuz var. Bugün Ergenekon çıkışının kutlu günüdür. Orada dört yüz yıl hayat süren ecdadımız, atalarımız artık dağların arasına sığamamışlar, sıkışmışlar, bunalmışlar, daralmışlar. Bir demirci ustasının ve adının Bozkurt olduğu, bugün de Türk milletine sembol olarak kurdu koydukları bu yüzdendir. O demirci ustasının adı Bozkurt, bir dağın bir tarafını demir olduğunu idrak eder, ateşler yakar, o dağı eritmek suretiyle. Bir rivayette yüklü bir devenin geçeceği yer kadardır.
O millet oradan başka alanlara çıkar, hürriyetlerine, özgürlüklerine, rahatlarına kavuşurlar. Bugün de emperyalist güçlerin, batılı, Avrupalı devletlerin birleşerek mazlum insanlara, özellikle Müslüman olduğu için, daha da özellikle Türk olduğu için zulmettikleri, sıkıştırdıkları, bunalttıkları bir dönemde Rabbim şu günün hatırına onlara selamet versin inşallah. Zalime fırsat vermesin Rabbim. Bu necip millet yıllarca mazluma umut olmuş, zalime ise korku salmıştır. Ben inanıyorum devlet büyüklerimizden bunlar bugün inşallah gereğini her tarafta yapacaklardır. Mevlam devletime alkış versin. Devletimi idare edenlere alkış versin. Kudret versin, kuvvet versin inşallah. Ben Türk milletinin Nevruz Bayramı'nı tebrik ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene diyorum. İnşallah örfümüzü döveceğiz. Ateşimizi yakacağız. İnşallah bugün, bundan sonraki günlerde Rabbim hepimize mutluluk, esenlik nasip etsin inşallah. Evet, şeyi gelelim. Evet, başkan gel bakalım. Önce dövelim, bir şeyleri dövelim. Hadi sen tut bunu, hem ona hem ona. Sana he? Hay bir Allah, hak bir Allah. Üç kere. Hay bir Allah.
Hak bir Allah.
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 Hay bir Allah, hak bir Allah. Hay bir Allah.
Bir Allah.
Hay bir Allah.
Hak bir Allah.
Hay bir Allah.
Hak bir Allah.
Evet, şimdi ateşimizi yakalım. Ver marşı. Ateşi yakın bir taraftan da saldırın, kaldırın bayrakları havaya. Haydi. Ver marşı, ver coşkuyu.
Gür sesiyle indik Tanrı dağından, parçaladık surları, Çin Seddi'ni aştık biz. Kürşat'ın gür sesiyle indik Tanrı dağından, parçaladık surları, Çin Seddi'ni aştık biz. İşte biz buradayız, tükenmedi neslimiz, şehadet getirerek çoğalacak ırkımız. İşte biz buradayız, tükenmedi neslimiz, şehadet getirerek çoğalacak ırkımız. Duvardan feyz aldık, dört nala at koşturduk, kıtaları aşarak dünyaya hükmettik biz. Duvardan feyz aldık, dört nala at koşturduk, kıtaları aşarak dünyaya hükmettik biz. İşte biz buradayız, tükenmedi neslimiz, şehadet getirerek çoğalacak ırkımız. İşte biz buradayız, tükenmedi neslimiz, şehadet getirerek çoğalacak ırkımız.
Başka bir tane daha.
Halil abi siz şöyle gelin abi. Şuraya az gelin.
Onu koydum.
Şöyle atlayın. Hadi.
Az geri çıkalım.
Gururumu saklarsam, Türkiye sokaktarsam, bir tek kendi katarsam. Ana yurt Tanrı dağı, hazırlansa hep yağı, terk edersen başını, gök girsin kızıl çıksın. Ana yurt Tanrı dağı, hazırlansa hep yağı, terk edersen başını, gök girsin kızıl çıksın.
Gülay patladı mı Gülay? Atla atla atla. Haydi Allah! Yaşa! Var ol! Hadi atla hadi. Haydi.
Gök girsin kızıl çıksın, selam kutlu dergâha, gök girsin.
Atlamak isteyen var mı?
Bak, bacılara
Atlamak isteyen atlasın. Var mı atlamak isteyen?
O geri almıyor değil mi biraz? Geriye doğru. He?
Önünden şöyle bir fotoğrafını yakala. Baba kaç baba.
Turan
Eller var olsun, düşmanlar kahrolsun. Tanrı Türk'e yar olsun. Ben kurtlarla ulaştım, Altayları dolaştım,
Gördün mü? Çok.
şamanımla ağlaştım. Dedi uğurlar olsun, Tanrı Türk'e yar olsun. Yar oldu yollar bana, söyledi diller bana. Turan eller var olsun, düşmanlar
Mustafa üç hilal'i de dalgalandırın bari ya.
Onu da sol tarafa.
Bahri.
kahrolsun.
Üç hilal'i de sen al dalgalandır ya.
Tanrı Türk'e yar olsun.
He?
Biz gönlümüzde dalgalandırıyoruz abi. Göstermeye gerek yok.
Bu odunlar niye paramparça olmuyor? Odunlar ne zaman paramparça olacak? Odunlar. Kolonya nerede? Biraz daha
Kapının orada.
biraz daha kolonya dökelim.
He, anneannenin orada olacak.
Dolaştıkça Turan'ı, aldım Bilge Kağan'ı. Gördüm Fatih Sultan'ı, dedi uğurlar olsun. Tanrı Türk'e yar olsun. Yar oldu yollar bana, söyledi diller bana. Turan eller var olsun, düşmanlar Tanrı Türk'e yar olsun. Turan eller var olsun. Tanrı Türk'e yar olsun. Turan eller var.
Selam vurdum sabaha, gök girsin kızıl çıksın. Selam kutlu dergaha, gök girsin kızıl çıksın. Selam vurdu sabaha, gök girsin kızıl çıksın. Selam kutlu dergaha, gök girsin kızıl çıksın. Gururumu saklarsam, Türklüğe su katarsam, İpekemi katarsam, gök girsin kızıl çıksın. Terlemezse göynekler, sölçerse ak toynaklar, yüz bulursa oynaklar, gök girsin kızıl çıksın. Kur'an deva her derde, Resulullah perde perde, söz dayasan namerde, gök girsin kızıl çıksın. Ana yurt Tanrı dağı, hazırlansa hep yağı, terk edersen baş olur, gök girsin kızıl çıksın.
Ver ben çekeyim ya.
Ana yurt Tanrı dağı, hazırlansa hep yağı, terk edersen baş olur, gök girsin kızıl çıksın. Selam vurdu sabaha, gök girsin kızıl çıksın. Selam kutlu dergaha, gök girsin kızıl çıksın. Selam vurdu sabaha, gök girsin kızıl çıksın. Selam kutlu dergaha, gök girsin kızıl çıksın. Gururumu saklarsam, Türklüğe su katarsam, İpekemi katarsam, gök girsin kızıl çıksın. Terlemezse göynekler, Ürperse ak toynaklar, yüz vursa oynaklar, gök girsin kızıl çıksın.
Kur'an deva her merde, düsturuluk perde perde, söz sayarsan namerde, gök girsin kızıl çıksın.
Ana yurt Tanrı dağı, hazırlansa hep yağı, terk edersen başbuğ, gök girsin kızıl çıksın.
Mustafa yakın fotoğraf çekin. Fotoğraf. Güzel fotoğraflar veriyor. Verin. Fotoğraf çekin.
Ana yurt Tanrı dağı, hazırlansa hep yağı, terk edersen başbuğ, gök girsin kızıl çıksın. Ana yurt Tanrı dağı, hazırlansa hep yağı, terk edersen başbuğ, gök girsin kızıl çıksın.
Bıçak yok mu Mustafa? Şu bayrakları sökün şuradan, arkasına tuttur eline birisinin.
Ana yurt Tanrı dağı, hazırlansa hep yağı, terk edersen başbuğ,
Patladı onu Adnan abi ya.
O öbür üç hilal nerede?
gök girsin kızıl çıksın.
Büyük bayrak değil mi?
Nerede üç hilal?
Köşede.
O üç hilal değil.
Üç hilal. Yani besle şuraya ya. Sen zor mu bu iş? Üç hilal.
Koç yiğidim Bahadır'ım ozanım, Alp dadaşım Yağız Efem ozanım. Koç yiğidim Bahadır'ım ozanım, Alp dadaşım Yağız Efem ozanım. Bir arada dokuz tümen bozanım, bir arada dokuz tümen bozanım. Su kaldırıp yürüyecek bozkurdum, Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum. Su kaldırıp yürüyecek bozkurdum, Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum.
Evet sevgili canlar, bir programımızın sonuna geldik inşallah. Mevla birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. Diyorum ki, körükle ateşi yakaladan beri, demir dağı yıkalıdan beri, Ergenekon'dan çıkalıdan beri Nevruz Türk'ün bayramıdır. İnşallah nice nice bayramlara diyorum. Allah yolumuzu açık etsin. Sağ olun, var olun.
Zeminde doğan olur boz olur, kara taşa pençe vursa iz olur. Zeminde doğan olur baz olur, kara taşa pençe vursa iz olur. Bir yiğide yedi kafir az olur.
Otomatik paylaşıyor değil mi?